Ve elli artı bir soruldu. Bu sefer elli artı bir ile ilgili de bir çıkış yaptı. Ee, az önce siz yoktunuz. İki sene önce M H P liderinin bu konudaki e, açıklamalarını, itirazını e, ekrana verdik. Ne diyorsunuz? Erdoğan bu e, çıkışı niye yaptı?
Ee, sevgili İpek Özbey, yani bu çıkış ben planlı bir çıkış olduğunu düşünüyorum. Bu arada benim sesim kendime geliyor.
Arkadaşlar bakarsanız lütfen.
Arkadaşlarım kapatabilirlerse.
Tamam, şimdi hallediyorlar.
Evet. Ee, planlı olduğunu düşünüyorum. Yani bu tartışmayı planlı olarak başlatıyor. Bir saniye, ben sesi kısayım.
Kesinlikle.
Tamam.
Ses bana gelmeye devam ediyor, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şimdi bile değişti.
Ee, ama hani e, şöyle bir yorum yapmayı doğru bulmuyorum. Yani bu M H P'ye karşı, M H P'nin denet, denetimine karşı, yani M H P denetliyormuş iktidarı, M H P'nin iktidarı falan denetlediği yok. M H P her noktada iktidarla ortak hareket ediyor, birlikte hareket ediyor. Orada M H P'yi iktidar içinde, Cumhur İttifakı içinde denge ve denetlemeyi sağlayan bir unsur olarak görmek doğru bir değerlendirme değil bana göre. Kaldı ki bunun M H P'yi de hedef aldığını düşünmüyorum. Çünkü anayasa değişikliği için M H P'nin parlamentoda elli oyuna ihtiyacı var. Yani Cumhur İttifakı kendisi de bir araya geldiğinde anayasada bir değişiklik yapabilecek sayıyı bulamıyor. Kendisinin iki yüz altmış dört milletvekili var, elli tane de M H P'nin var. Yani tüm unsurlarını bir araya getirseniz bile parlamentoda üç yüz altmışı bulamıyor. Dolayısıyla M H P'siz bir anayasa değişikliğini Cumhur İttifakı'nın, A K P'nin sağlaması mümkün değil. Bu tartışmayı açıyor. Ben bu tartışmayı bugün için de açtığını düşünmüyorum. Yani yerel seçimlerden sonra iktidarın beş sene sonra kendinden sonra gelecek Cumhurbaşkanı adayının önünü açmayı düşünüyor olabilir. Bununla ilgili bu tartışmaları yapıyor olabilir Cumhurbaşkanı. Ama şunu söylemek lazım. Anayasayı değiştirelim. Anayasada işte elli artı biri kırka düşürelim, kırk beşe düşürelim ya da en çok oyu alan çoklu seçenekte seçilsin. Yani beş adayın yarıştığı, altı adayın yarıştığı bir seçenekte yüzde otuz otuz beşle tüm bu e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin olağanüstü yetkilerini bir kişi kullansın. Bunun e, toplumda meşruiyet yaratacağını, e, bir meşru sistem oluşturabileceğini düşünmek hayalperestlik olur. Yani meşruiyetini o Cumhurbaşkanı tamamen yitirir. Yani biz netice itibariyle parlamenter sistemi gelmesi gerektiğini düşünüyoruz ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde de yüzde otuzla otuz beşle kırkla Cumhurbaşkanı seçildiğinde tüm bu elindeki yetkilerle beraber toplumdaki meşruiyetini Cumhurbaşkanı kaybeder. Bakın Yasama, yürütme, yargı, şu an kuvvetler ayrılığı diye bir şey yok. Bunu ortadan kaldıraca-, kaldıracaklar diye düşünmek de yanlış.
Hı hı.
Çünkü zaten yok şu an e, kuvvetler ayrılığı diye bir şey. Hakimler Savcılar Kurulu'nun on üç tane üyesi var. Dördünü Cumhurbaşkanı'na atıyor. Bir tanesi Adalet Bakanı, bir tanesi Adalet Bakan Yardımcısı. Yedi tanesini parlamentodaki çoğunluklarına dayalı olarak büyük çoğunluğunu yine kendileri belirliyor. O H S K tüm yargıyı düzenliyor. Atamalar, terfiler, tayinler hakimlerin. Yani yargı zaten Cumhurbaşkanı'nın elinde. Görüyorsunuz hakimler değişiyor, savcılar değişiyor. Nöbetçi mahkemeler, sulh ceza mahkemeleri, cezaevinden serbest bırakılan Kavala yeniden tutuklanıyor. Yani yargı bağımsız değil, siyasallaşmış. Daha önce FETÖ'nün elinde olan yargı şu an Hak Yol cemaatinin ya da farklı cemaatlerin elinde. Yani sistemde değişen bir şey yok. Dönüyorsunuz, yasamaya bakıyorsunuz. Yasama da Cumhurbaşkanı'nın doğrudan kontrolünde. Çünkü partinin genel başkanı hali hazırda. Yani Cumhur İttifakı üzerinden yasama organını da ayar veriyor. E, yürütmenin zaten başı. Yani yasamayı, yürütmeyi, yargıyı tamamen kendi kontrolüne almış bir Cumhurbaşkanından bahsediyoruz. Anayasayı da tanımıyor. Yani anayasanın üzerine bağlılık yemini etmiş. Biz de anayasaya bağlılık yemini ettik namusumuz, şerefimiz üzerine. Kendisi de geldi parlamentoda e, anayasaya, hukuk devletine, demokrasiye, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı kalacağına yemin etti. O yeminine de sahip çıkmıyor. İlk yaptığı açıklama Yargıtay'ın kararını onar şekildeydi. Yani anayasanın e, hükmü açık. Hiçbir kuvvet anayasadan almadığı bir şeyi, yetkiyi kullanamaz. Anayasanın altıncı maddesi anayasada kendisine verilmeyen bir yetkiyi önce Yargıtay'ın kararını uygun olduğunu söyleyerek arkasından iki yargı organı arasında hakemlik yapabileceğini söyleyerek, yani anayasayı bilmeyen, anayasayı tanımayan, anayasal sistemi tanımayan bir cumhurbaşkanından bahsediyoruz. Öyle bir yetkin yok senin. Kaldı ki iki yargı organı arasında uyuşmazlık söz konusu değil. Anayasanın hükmü açık. Anayasanın yüz elli üçüncü maddesi diyor ki resmi gazetede yayınlandığı andan itibaren tüm yasama, yürütme, yargı Anayasa Mahkemesi'nin e, kararını uygular. Cumhurbaşkanı şunu yapması gerekirdi. Anayasa Mahkemesi bir karar vermiş. Bu karar uygulanması gerekir. Öncelikle İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi uygulaması gerekirdi. O Yargıtay'a gönderdi. Yargıtay böyle bir karar alamazdı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığından anayasa uzmanı gibi görüş aldılar. Yani tüm bunları Cumhurbaşkanı yapması gereken anayasal sisteme sahip çıkıp ha sonra Anayasa Mahkemesi kararını eleştirebilirsiniz. Uygularsınız. Bu kararın yanlış olduğunu düşünebilirsiniz. O ayrı. Ama anayasal sistemi ortadan kaldıran, anayasayı ortadan kaldıran, Anayasa Mahkemesi'ni kalıcı olarak etkisizleştiren, şu an Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin kararından sonra Anayasa Mahkemesi'nin hükmünü Kim dikkat alacak toplumda? Yani siz anayasal sistemle mücadele ediyorsunuz. Korumanız gereken sistemle mücadele ediyorsunuz. Şu an benim arkadaşlarım parlamentoda anayasaya sahip çıkmak için, anayasaya bağlılık yemin ettikleri için nöbet tutuyorlar gece gündüz bizim milletvekili arkadaşlarımız. Dolayısıyla yani e, anayasayı tanımayan bir insanla bir anayasa değişikliği yapılmaz. Zaten e, kendine göre sürekli anayasal sistemi değiştirmiş bundan önce ve şu anda da yine kendine göre anayasal sistemi değiştirmeye çalışan bir karşımızda e, otoriter anlayışta birisi var. Yani e, dünyanın hiçbir ülkesinde de, hiçbir demokratik ülkesinde de böyle bir sistem yok. Yani gidiyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani orayı örnek gösteriyorlardı bize başkanlık sistemini. Anayasa Mahkemesi, orada Anayasa Mahkemesi değil, Supreme Court var. Yani yüksek mahkeme, hem temyiz mahkemesi hem Anayasa Mahkemesi görevi görüyor. Supreme Court, e, Trump'ın hatırlarsınız bu te- şeyle ilgili, vize ile ilgili kararını iptal etti daha önce. Oradaki yargı, yasama, yürütme, yargı, kuvvetler ayrılığı, hatta dördüncü kuvvet olarak basının gücü çok fazla. Dönüyorsunuz e, Fransa'da aynı şey söz konusu. İngiltere'de Anayasa Mahkemesi yok, Supreme Court. Hepsi iktidarla karşı karşıyadır mahkemelerin bulunduğu yer. Fransa'ya gidin, e, Anayasa Mahkemesi ile parlamento binası birbirini görür. İngiltere'ye gidin, Westminster'la Supreme Court birbirini görür. Yani birbirinin gücünü tanır, bilir, onaylar. Ona göre sistem kurulmuştur. Ama Türkiye'de anayasal sistemi tanımayan, e, kararını, bazı kararlarını beğenen, bazı kararlarını beğenmeyen, sistemi kendine